Evet, neredeyiz? Gömeç'te arkadaşlar. Evet, Boyner grubu Bosch ve ikisi yan yana arkadaşlar. Aynı grupta böyle aynı bünyede. Hemen böyle bakalım neler var neler yok böyle. Evet. Ayvalık'tan sonra neredeyiz arkadaşlar? Gömeç'teyiz. Evet. Belediye Başkanı Rahmi Gencer de burada geçen dönem. Efendim nasılsınız?
Evet, iyiyiz. Hoş geldiniz siz de.
Evet, Ayvalık'tan sonra Gömeç'teyiz. Boyner grubu burada.
Evet.
Ne söylemek istersiniz? Buyurun efendim.
Valla Boyner büyütüyorlar arkadaşlar sağ olsunlar. Bizi de yakın dostlarımız çağırdılar. Hem Gömeç'i görmüş olduk hem yeni mağazalarını hayırlı olsun demek için buradayız. Güzel girişimler bunlar.
Bir ihtiyaç çünkü.
İhtiyaç hem de istihdam yaratılıyor. Bu dükkanlar boş kalmıyor. Aynı zamanda insanlar çalışıyor, gençlerimiz çalışıyor. O yüzden tebrik ediyorum kendilerini. İnşallah hayırlı olur, uğurlu olur. Onlara da kazançlar olsun.
Başarılar diyoruz. Gömeç halkı da, evet, Gömeç halkını bekliyoruz arkadaşlar. İyi. Evet, ne söylemek istersiniz?
Valla Gömeç büyüyor. Büyüdüğü için de Ayvalık'ın da bir parçası haline geldi. Bir banliyösü gibi oldu. İhtiyaçları çok. Ayvalık da burada yatırım yapıyor. Ayvalık esnafı.
Edremit ili olsa nasıl olurdu? Daha mı iyi olur?
Valla biz keşke Ayvalık olsa deriz ama yani Edremit ili olursa da bu sefer Ayvalık ona bağlama falan kalkarlar. Biz yakışmaz bence ya.
Başkanım daha iyi olmaz mı yani Edremit ili olsa?
Ha?
Tabii tabii çok iyi olur.
Hı.
İnşallah olur. Altınova'da ilçe olur o zaman.
Ha bak o da var.
Ayvalık Belediyesi de büyük şehirle bağını koparır.
Güçlenir.
Yani tek başına eski haline döner. Daha iyi olur.
Çok iyi efendim.
Yani çünkü Altınova'da ilçe olmayı çok geçmiş yıllardan hak ediyor. Bırakın ilçe olmayı, bir de belediyesini kaybetti. O da mutsuz yani insanlar o yüzden. Ayvalık'ta daha güçlü bir belediye olur. Daha güçlü bir siyasi bölge olur Edremit'in yanında. İyi olur diye düşünüyoruz.
Evet, daha sonra çok güzel konulara gireceğim arkadaşlar.
İstiyoruz.
Altınova, Sarımsaklı arasında. Şimdi bunun açılışı var. Boyner'de efendim ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Teşekkür ederiz. Yan tarafta burası Boyner mağazası, yan tarafta Bosch mağazası açıldı. Gömeç halkına hayırlı olsun. İhtiyaç vardı Gömeç için. Hızlı büyüyen bir ilçemiz. Biz de bunu fark ettik. İnşallah en kısa zamanda halkımızı burada bekleriz. İhtiyaçlarını karşılaması için.
Bol kazançlar diliyorum. Çok mersi. Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi bir marka Türkiye çapında Ayvalık Zaten Serkan merhaba, nasılsın? Nasıl oldu? Gömeç'te Boyner grubu açtı.
Teşekkür ederim.
Bosch grubu. Ay, güzel.
Evet, hayırlı olsun ziyaretine geldik. Cıvıl cıvıl, tertemiz bir yer yapmışlar. Yeri çok güzel.
Gömece yakışır. Her şey var. Giyim var, marka var, her şey var. Yani beyaz eşyada Bosch markası çok iyi. Çünkü Alman markası değil mi?
Bir de yılların tecrübesi tabii, çok 70-80 yıllık bir geçmişi var grubun. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, Gömeç halkını bekliyoruz. Buraya geliyorsunuz artık böyle Ayvalık'ta da Boyner grubu var. Burada da Bosch var, beyaz eşya, her şey var. Yok yok, geliyorsunuz, bakıyorsunuz fiyatlar bugün ilk açıldığı için indirimli. Buradan da vurgulamış olayım.
Çok mersi. Evet, Gömeç'teyiz arkadaşlar. Boyner grubunun yanında Bosch açıldı efendim. Nasıl görüyorsunuz, nasıl buluyorsunuz? Bosch marka buradan.
Çok çok güzel olmuş Gömeç için.
Ne almaya geldiniz? Buzdolabı mı?
Ziyarete geldim.
Ziyarete geldiniz hanımefendi.
Gayet güzel.
Güzel.
Hayırlı uğurlu olsun. Gömeç'e değer katmış Boyner.
Değil mi? Markaların gelmesi yavaş yavaş.
Evet, evet.
Boyner grubu burada. Evet, hemen efendim ne söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel olmuş.
Değil mi? Güzel olmuş. Harika. Evet, Uğur Bey, Uğur Dündar burada. Uğur Dündar deyince herkes bizim Uğur Dündar diyor. Evet, güzel bir isim Uğur Dündar. Efendim ne söylemek isteriz?
Evet, teşekkür ederim. Efendim müşterilerimizin katkılarıyla, özellikle Ayvalıklı müşterilerimiz 35 yıldır firmamızı destekleyen, hepsine de burada teşekkür ederiz teker teker. Onların katkılarıyla aslında bu gelişmeler oluyor. Zor zamanlar geçirdik ekonomiyle ilgili veya sağlık sorunları, işte pandemi.
Pandemiden dolayı.
Bu süreç artık sonuna gelmeye yüz tutunca bizler de artık Gömeç'in ihtiyacı olan yatırımları elimizdeki markalarla, kaliteli markalarla, Boyner ve Bosch olmak üzere desteklemek istedik bu süreci. Tekraren söylüyorum.
Gömeç'e ihtiyacı vardı. Yani Gömeç çünkü büyüyor bir ilçe çünkü.
Gömeç'in aslında tabii yani burada kalite birbirini çeken bir unsur tabii.
Büyük. Hı.
Biz açıyoruz, arkasından başka markalar da geliyor. Dolayısıyla Ayvalık'taki gayrimenkul fiyatlarının da bir miktar yükselmesiyle Ayvalık çevresindeki yerleşim merkezlerinin daha maliyetlere uygun hale gelebiliyor. Gömeç'in ve benzeri yerlerin gelişmesinde onun da payı var. Dolayısıyla artık yerleşim amaçlı, ikamet amaçlı gelişler arttığı için gelenler de dayanıklı tüketim mallarında kaliteyi arıyorlar.
Arıyor tabii ki.
Yani geçici tüketim değil, kaliteli tüketim ürünlere yöneliyorlar.
Kalıcı.
Biz de bu açığı Ayvalık'ta yıllardır doldurduğumuz gibi burada da
Çok iyi oldu. Boyner grubu ve Bosch.
evet, sağ olun sizlerin de katkılarıyla.
Gerçekten süper. Çok mersi efendim. Teşekkür ederiz.
Ben
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, her zaman Gömeç'te markalar gelmeye başladı. Boyner grubu ve Bosch grubu burada. Evet, ne söylemek istedi efendim?
Hı hı. Şimdi Gömeç bunu hak etmişti. Sadece bunu söylüyorum. Daha fazlasını söylememe gerek yok. Gömeç bunu hak etmişti. Bunu herkes böyle bilsin.
Bu kadar diyorsunuz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Efendim ne söylemek istersiniz? Çok kısa.
Ben öncelikle başkanıma teşekkür ediyorum çünkü bize çok destek oldu. Hatta buranın açılmasında başkanımızın çok büyük etkisi var. Çünkü gelip görüştüm. Biz aynı lisedeniz aynı zamanda beraber yatılı okuduk.
Ne kadar güzel. Almanya'da mı?
Yo yo, lise.
Yok, Bornova Anadolu Lisesi.
İzmir.
Çok iyi.
Birlikte okuduk. O nedenle dostluğumuz eskiye dayanıyor. Onun vizyonunu da gördüm, desteklerini de gördüm ve böyle bir yatırım yaptık. Çok memnunuz çünkü şimdiden çok güzel anılarımız oluştu. Gömeç halkı çok sıcak bir halk, çok güzel bir halk. Onlarla iyi anlaşacağımıza eminim. Onlara güzel hizmet vereceğimize eminim. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur.
Evet, Gömeç halkını bekliyoruz diyoruz herkese.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi efendim. Boy neredeyiz arkadaşlar? Boy nerede? Efendim merhaba, nasılsınız? Efendim nasıl buluyorsunuz? Nasıl buldunuz? Süper. Güzel buldunuz. Peki ne arıyorsunuz? Kalite mi? Ucuzluk mu? Yani kalite. Kalite değil mi efendim? Boyner grubu da buraya geldi. Evet. İşte bu arkadaşlar. Evet, hemen müşterimiz burada. Efendim hayırlısı olsun. Gömece Boyner açıldı. Bosch geldi.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz?
Ne güzel, fena değil.
Fena değil.
Evet.
Aradığım nedir? Ucuzluk mu? Kalite mi? Marka mı?
Vallahi bilmiyorum, ben daha yeni geldim.
Bakacağız.
Bakacağım.
Süper. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Saygılar. İyi. Buradayız efendim. Merhaba Semih Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, Bosch grubu berabersiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Evet. Merhaba, beraberiz.
Evet, ne söylemek istersiniz efendim? Gömeç'te açıldı şubemiz.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Sayın Hocamız burada bizi layık gördü. Çok teşekkür ederiz kendisine. Burada bol satışlar diliyoruz kendisine. Sağ olsun.
Evet, Bosch ve bir Boyner grubu. İkisi birlikte.
Evet, Boyner ve Bosch birlikte Altan Bey'le, Altan Bey diğer tarafta herhalde.
2B yan yana. <laughs>
Gömeç halkına hayırlısı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Evet. Hayırlısı olsun diyoruz.
Çok mersi efendim. Sağ olun.
Her yeni yer yeni istihdamdır bizim için.
Çok iyisiniz. Çok mersi. Evet, Gömeç'teyiz. Evet, nasıl?
Evet abi.
Evet, nasıl buldunuz?
Güzel, mağaza çok güzel. Yeni her şey olduğu gibi bu mağaza da çok güzel. Biz işte Fenerbahçe ile Galatasaray gibiyiz.
Sizin düşünceniz var mı burada?
Tabii efendim.
Gömeç'e düşünceniz var mı? Evet. Olabilir.
İnşallah bizim de daha kendi mağazamız yeni o tarafta.
O ne kadar güzel marka olursa, marka gelmeye başlarsa o kadar daha güzel olur değil mi?
Biraz daha süreç aldıktan sonra.
Gömeç halkının.
Tabii ki tabii ki yani bizim memleketimize faydası oluyor bu tarz yeni açılışların, yeni mağazaların, yeni markaların.
Hı?
Hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet.
Allah daim etsin. Bol kazançlı olsun.
Çok mersi kardeşim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Bir saniye. Kardeşim.
Güzel bir günde Gömeç'te hep birlikte Bosch ve Boyner Pop-up mağazalarımızı birazdan açacağız. Başkanıma çok teşekkür ediyorum, İrem Başkanıma, çünkü çok destekleri oldu. Onun vizyonu sayesinde bu mağazaların açılması. Semir Bey ve Altan Beyler, Bosch'un ve Boyner'in genel direktörleri bugün bizi yalnız bırakmadılar, sağ olsunlar, geldiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür de çok sıcak Gömeç halkına. Şimdiden çok güzel anılarımız oldu kendileriyle. İnşallah Gömeç'in çok daha güzel bir Gömeç olması için bu mağazalar da bir vesile olacak. Ve hep birlikte daha güzel bir Gömeç'e kavuşacağız diyelim. Ve
Hayırlı olsun diyelim. Buyurun.
İnşallah.
Sağ olun. Hadi.
İnşallah.
Ercan fotoğraf çekmeyi unutma.
Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim.
Gömeç'teyiz.
Siz nasılsınız?
Evet, Bosch ve Boyner buraya geldiğini söylemek istersiniz.
Evet, hayırlı olsun. Çok güzel bir mağaza. Henüz gezmedik ama dışarıdan belli.
Tabii Gömeç olması güzel değil mi?
Yeni bir mağaza kazandırması güzel. İyi bir işletme, köklü bir işletme, aile işletmesi. Çok memnunuz.
Gömeç halkına da yakışır bize. Değil mi efendim?
Hayırlı olsun bölgemize, evet.
Çok mersi. Sağ olun. Evet.
Çok eski bir işletme. Ruhu şad olsun. Buradan Süleyman amcamıza da rahmet diliyorum. Malum olsun ona inşallah. Gerçekten çok eski bir işletmenin Gömeç'te de hayat bulması bizi çok mutlu etti.
Çok mersi. Sağ olun. Gömeç'teyiz. Evet, Yiğit'le birlikteyiz. Yiğit Amerika'dan geliyor değil mi Yiğit?
Evet.
Ne yaptık? Buradasın. Babanın Boyner grubundasın.
Buradayım.
Hı.
Evet, burada buraların açılışına yardımcı olmak için geldim.
Çok iyi.
Umarım beğenmişsinizdir.
Her şey dört dörtlük olmuş.
İki mağazamızı da, hatta üç mağazamızı.
Amerika'dan Ayvalık nasıl gözüküyor Yiğit?
Gayet güzel, gayet güzel.
Güzel mi?
Hatta Türkiye'deki en yaşanılası yer bence.
Harika. Evet.
İzmir'den de güzel, İstanbul'dan da güzel.
Süper. O zaman Boyner grubunda arkadaşlar, Gömeç'te arkadaşlar ve Bosch'la Boyner grubu yan yana birlikte
Evet. Evet, Ayvalık'ta da olduğu gibi iki mağazayı burada da açmak istedik.
birleştirdik. Gömeç halkına hizmet olsun.
Gömeç halkına burada hizmet vereceğiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Saygılar. Sağ olun.
Çok sağ olun.